Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cumhuriyet döneminde önce Eskişehir'de büyük mahkemeden geçen Bediüzzaman Hazretleri oradan tahliyeden sonra Kastamonu'ya gönderiliyor. Sekiz sene kaldıktan sonra Denizli hapishanesine gönderilip dokuz ay kadar mahkemeler cereyan diyor. Kendisi eserleri ve talebeleri külliyen beraat ettikten sonra bu sefer Emirdağ'ına sürgün olarak gönderiliyor. Emirdağ'ında kaldığı sıralarda bin dokuz yüz kırk sekiz tarihine gelindiğinde Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz elli öncesi Halk Partisi zamanında, onların tek parti iktidarı zamanında üçüncü büyük bir mahkeme söz konusu oluyor. Aslında Denizli Mahkemesi külliyen beraat vermiş ve Temyiz Mahkemesi de onaylamış olmasına rağmen bir daha dava açılmaması gerekiyor. Ama açılmış ve Afyon hapishane şartları ise Denizli'den çok ağır. Yani bir günde çektiğini Denizli hapishanesinde çekmemiştim diyor. Ya da Denizli'de bir ayda çektiği sıkıntıyı bir günde Afyon hapishanesinde çektirmişler Bediüzzaman ve talebelerine. Bu kadar ağır şartlar altında evinden, işinden, çoluğundan, çocuğundan, işinden, gücünden koparılıp alınarak hapishaneye doldurulan bu masum halk hareketi olan Risale-i Nur hizmeti için başa gelen bu musibetler kolay değil onları tahammül etmek. Bediüzzaman Hazretleri de hapishanede tek başına bir hücreden küçük küçük mektuplarla pusula yazıp onları teselli ediyor. O teselli mektuplarından birisiyle başlıyoruz. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyada, hususan bu zamanda, hususan musibete düşenlere ve bilhassa nur şakirtlerindeki dehşetli sıkıntılara ve meyusiyetlere, ümitsizliğe karşı en tesirli çare birbirine teselli ve ferah vermek ve kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve fedakar hakiki kardeş gibi birbirinin gam ve hüzün ve sıkıntılarına merhem sürmek.
Ve tam şefkatle kederli kalbini okşamaktır. Bu dehşetli sıkıntılara bu şekilde mukabele etmemiz gerekiyor. Mabeynimizdeki, yani aramızdaki hakiki ve uhrevi uhuvvet, ahiret kardeşliği, gücenmek ve tarafgirlik kaldırmaz. Madem ben size bütün kuvvetimle itimat edip bel bağlamışım ve sizin için değil yalnız istirahatımı ve haysiyetimi ve şerefimi, belki sevinçle ruhumu da feda etmeye karar verdiğimi bilirsiniz. Belki de görüyorsunuz. Hatta kasemle, yeminle temin ederim ki sekiz gündür Nur'un iki rüknü, Risale-i Nur'un iki has talebesi, zahiri birbirine nazlanmak ve teselli yerine hüzün vermek olan ehemmiyetsiz hadisenin bu sırada benim kalbime verdiği azap cihetiyle eyvah, eyvah, el aman, el aman, ya Erhamer Rahimin medet, yardım et, bizi muhafaza eyle, bizi cin ve insi şeytanların, cin ve insan şeytanlarının şerrinden kurtar. Kardeşlerimin kalplerini birbirine tam sadakat ve muhabbet, uhuvvet ve şefkatle doldur diye hem ruhum, hem kalbim, hem aklım feryat edip ağladılar. Bediüzzaman Hazretleri bu mektubunda Risale-i Nur'un en has ve en değerli iki talebesinin arasında geçen bir nazlanmadan bahsediyor. Bir dargınlık olmuş herhalde. Bir münakaşa mı oldu neyse. Fakat isimlerini vermiyor. Biz de kim olduğunu bilmiyoruz. E, merak da etmedik. Neden? E madem üstadımız isimlerini vermemişse bize ne oluyor ki? Bediüzzaman sadece iki nur talebesinin arasındaki hoş olmayan bu küsmeyi, dargınlaşmayı anlatıyor ve bunun hizmete vereceği zararı ön plana çıkarıyor. Şahısların ismi önemli değil ki. Madem üstad isimlerini vermemiş, e biz de onu bilmek için uğraşmamıza gerek yok. Kimse kim? Ve onların üzerinden hapishanede yetmiş tane nur talebesi var Afyon hapishanesinde. Hepsine birden şunları söylüyor.
Ey demir gibi sarsılmaz kardeşlerim, bana yardım ediniz. Meselemiz çok naziktir. Ben sizlere güveniyordum ki bütün vazifelerimi şahs-ı manevinize bırakmıştım. Siz de bütün kuvvetinizle benim imdadıma koşmanız lazım geliyor. Gerçi hadise pek cüz'i ve geçici ve küçük idi. Bu iki rükün, iki dava adam arasındaki kırgınlık, küskünlük, dargınlık küçüktü ama fakat saatimizin zembereğine ve gözümüzün hadekasının üstüne gelen bir saç, bir kirpik, bir zerrecik dahi incitir. Yani daha önce bir mektup dedi ya, insanın başı on kiloluk bir ağırlığı taşıdığı halde göz incecik bir kirpiğin ağırlığına dayanamıyor. Meselemiz de kirpiğe benziyor. Ve bu noktada ehemmiyetlidir ki maddi üç patlak ve manevi üç müşahadeler tam tamına haber verdiler. Birisi üstadımızın kışın en şiddetli soğuklarında kıpkırmızı olduğu halde sobası patlamamış. Fakat bu iki nur talebesinin arasındaki olaydan sonra Bediüzzaman'ın sobası patlayıp ikiye yarılmış. Allah Allah. Ve bir de Hüsrev abinin bir testi üzerinde su bardağı varmış. O da paramparça olmuş. Yani demek ki o maddi iki hadise diyor, o patlak bu olayı bize haber vermişti diyor. Ve sonra bu olay olmuş zaten. Devam edelim bir başka mektup, bunun devamı mahiyetinde. Aziz Sıddık kardeşlerim, sobamın ve Feyzilerin ve Sabri ve Hüsrev'in iki su bardakları parça parça olması dehşetli bir musibet geldiğini haber vermiştiler. Ya. Evet, bizim en kuvvetli nokta-i isnadımız olan hakiki tesanüt, dayanışma ve birbirinin kusuruna bakmamak ve Hüsrev gibi nur kahramanından benim yerimde ve nurun şahs-ı manevisinin çok ehemmiyetli bir mümessil olmasından hiçbir cihette gücenmemek elzemdir. Ben kaç gündür dehşetli bir sıkıntı ve meyusiyet hissettiğimden düşmanlarımız bizi mağlup edecek bir çare bulmuşlar diye çok telaş ederdim.
Hem sobam hem hayali aynı hakikat müşahedem doğru haber vermişler. Sakın, sakın, sakın çabuk bu şimdiye kadar demir gibi kuvvetli tesanüdünüzü tamir ediniz. Demek ki Hüsrev abiye karşı diğer bir iki abinin arasında bir şey olmuş olduğu anlaşılıyor. Hüsrev abinin adı verilmiş burada. Çabuk bu şimdiye kadar demir gibi kuvvetli tesanüdünüzü tamir ediniz. Vallahi bu hadisenin bizim hapse girmemizden daha ziyade Kur'an ve iman hizmetimize hususen bu sırada zarar vermek ihtimali kavidir. Allah Allah. Hapse girmemiz, idamla yargılanmamızdan Risale-i Nur talebelerinin arasındaki bu geçimsizlik, dargınlık, küskünlük, birbirinin varlığından rahatsız olmak daha tehlikeli diyor Bediüzzaman Hazretleri ya. Allah Allah. Hapisten daha tehlikeli tesanüdümüzün bozulması. Bunu dikkate almak lazım. Bir başka mektup. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, Leyle-i Miraç, Miraç gecesi ikinci bir Leyli Kadir hükmündedir. Kadir gecesi kadar değerli. Bu gece mümkün oldukça çalışmakla kazanç birden bine çıkar. Şirket-i manevi sırrıyla inşallah her biriniz kırk bin dille tesbih eden bazı melekler gibi kırk bin lisanla bu kıymettar gecede ve sevabı çok bu çilehanede, yani hapishanede ibadet ve dualar edeceksiniz. Ve hakkımızda gelen fırtınada binden bir zarar olmamasına mukabil bu gece, gecedeki ibadetle şükredersiniz. Yani Afyon hapishanesinde bir isyan olayı olmuş. Diğer mahkumlar ayaklanmışlar. Fakat Risale-i Nur talebelerine binde bir zarar gelmiş. Bundan dolayı bu mübarek Miraç gecesinde bol bol Allah'a ibadet ve şükürle karşılık vermemiz lazım. Bundan dolayı diyor Bediüzzaman. Hem sizin tam ihtiyatınızı tebrik ile beraber, yani o isyan olayına nur talebeleri karışmamış ve nur talebelerinin nasihatlarıyla da isyan çok fazla büyümemiş.
Hakkımızda inayet-i Rabbaniye, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımı pek zahir açık bir surette tecelli ettiğini tebşir ederiz, müjdeleriz. Ya Üstad Hazretleri, Risale-i Nur talebelerinin hapishane şartlarında müsbet hareketi esas almaları o isyanın da hafif geçmesine sebep olmuş. Nur talebeleri de o isyan meselesinden dolayı binde bir ancak zarar görmüş. Onların sayesinde diğer isyancıların isyanları da çabuk sönmüş. Bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin Leyle-i Miracınızı, Miraç gecenizi bütün ruhu canımla tebrik ederim. Saniyen ikincisi, yirmi seneden beri bir davamız ki asayişe mümkün olduğu kadar nur şakirtleri dokunmuyorlar. Yani asayişi bozacak her türlü hareketlerden nur talebeleri uzak duruyorlar. Emniyet ve huzurun manevi bekçiliğini yapıyorlar nur talebeleri. Hala da öyleyiz. Üzerinden bir asır gibi bir zaman geçtiği halde Risale-i Hareketi'nin Türkiye hudutları içerisinde nur talebelerinden en küçük bir yanlış hareket, bir kalkışma, emniyeti bozacak bir harekete şahit olunmuyor elhamdülillah. Üstad Hazretleri de onu tebrik ediyor, onların bu tavrını. Ve bize hücum edenlere en başta emniyeti ve asayişi bozmak davalarına bir emare ve davamızı cerh etmeye, çürütmeye bahane olması kuvvetle muhtemel bulunan bu hapis hadisesi, Afyon hapishanesi, inayet-i ilahiye, Allah'ın özel yardımı ile harika bir tarzda sizin sadakat ve ihlasınızın bir kerameti olarak yüzden bire indi. Kubbe habbe edildi. Yani o Afyon hapishanesinin büyük isyan küçük olmuş ve sönmüş. Yoksa hakkımızda habbe-i kubbe yapanlar bundan istifade edip aleyhimizdeki iftiralarını çoklara inandıracaklardı. Salisen üçüncü bir nokta, beni merak etmeyiniz. Sizinle bir binada bulunmam her zahmetimi ve sıkıntımı hiçe indirir.
Yani hapishane içerisinde talebeleriyle görüştürülmüyor Bediüzzaman Hazretleri. Tek başına küçük bir hücrede mahpus tutuluyor. Ama aynı binada olduğumuzdan ben çok memnunum diyor. Zaten burada toplanmamızın çok cihetlerle ehemmiyeti var ve hizmet-i imaniyeye faydaları çoktur. Hatta bu defa tetimme-i itirazdaki, yani itiraz dilekçemdeki ek ilaveler, ehemmiyetli bazı hakikatler o altı makamata gidip tam dikkatlerini celbedip hükmünü bir derece onlarda icra etmesi bütün sıkıntılarımızı hiçe indirdi. Yani altı makamat dediği Bediüzzaman'ın hem başbakanlığa, hem parlamentoya, hem İçişleri Bakanlığı'na, hem Adalet Bakanlığı'na, hem Yargıtay'a gibi çok yerlere gönderilmiş üstadımızın kendi savunmasına ek olarak gönderdiği itiraz noktalar bütün sıkıntılarımızı hiçe indirecek neticeler verdi diyor. Rabian bir dördüncü madde, mümkün olduğu kadar nurlarla meşguliyet, hapishane şartlarında da Risale-i Nur'larla meşgul olmak hem sıkıntıları izale eder hem beş nevi ibadet sayılabilir. Hamisen beşincisi, Nur'un dersleri vasıtasıyla geçen musibet yüzden bire indi. Yine onu hatırlatıyor. O isyan hareketi olmuş ya, hapishanede mahpuslar ayaklanmışlar. O musibet yüzden bire indi. Yoksa zemin ve zamanın nezaketi cihetiyle baruta ateş atmak hükmünde o tek habbe kubbeler olacaktı, iş büyütülecekti. Hatta resmi bir kısım memurlar demişler ki, Nur dersini dinleyenler karışmadılar o isyana. Nur talebeleri ve onların derslerini dinleyen hapishanedeki mahkumlar o isyana karışmadılar diye hapishane memur ve gardiyanları söylüyor. Eğer umum dersini dinleseydi, hapishanedeki bütün mahkumlar dinlemiş olsaydı Risale derslerini, hiçbir şey olmazdı. Siz mümkün olduğu kadar ikiliye meydan vermeyiniz. Hapis sıkıntısına başkası ilave olmasın. Mahpuslar dahi nurcular gibi kardeş olsunlar, birbirinden küsmesinler diye bu küçük mektupla tek başına kaldığı hücresinden elli altmış kişilik koğuşlarda yatan Afyon hapishanesi mahkumlara Bediüzzaman bu telkinleri, bu nasihatleri yapmış. Yine bir başka mektup.
Aziz Sıddık muhlis kardeşlerim, bizler imkan dairesinde bütün kuvvetimizle Lem'ay İhlas'ın düsturlarını, yani Lemalar kitabında yirminci ve yirmi birinci İhlas Risaleleri var ya, bu iki risalecikteki hizmet prensiplerini, usullerini ve hakiki ihlasın sırrını mabeynimizde, aramızda ve birbirimize karşı istimal etmek, o prensiplerle birbirimize muamele etmek vücub derecesine gelmiş. Kati haber aldım ki üç aydan beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafıyla bir soğukluk vermek için üç adam tayin edilmiş. Allah Allah, fesubhanallah. Ya zaten hapishaneye atmışsın Bediüzzaman ve yetmiş kadar talebesini. Bir de o yetmemiş gibi hapishaneye üç tane casus sokulmuş. Casus. Nur talebelerin ileri gelenlerin arasına soğukluk vermek. Birbirini düşürmek için. Ya ne bela adamlarmış bunlar ya. Allah Allah, hapse attığın adamları da rahat bırakmıyorsun orada. Hem metin nurcuları usandırmakla sarsmak ve nazik ve tahammülsüzleri evhamlandırmak, korkutmak ve hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek için sebepsiz mahkememizi uzatıyorlar. Bak görüyor musunuz? Bir de o var. Yani iki üç celsede mahkeme neticelenmesi mümkünken sürekli mahkeme heyeti erteleme yapıyor. Erteleye erteleye on bir ay mahkum gibi yetmiş kadar nur talebesini diğer mahkumlarla beraber yatırmışlar hapishanede. En sonunda da pardon, sizde bir suç yokmuş, hadi çıkın demişler. Pardon. Allah Allah ya. Koca devlet zulmen yatırdığı vatandaşlarına pardon, kusura bakmayın, bir suç bulamadık, hadi çıkın gidin der mi ya? O kadar zayiatlar ne olacak? Devlet, ben hiçbir zayiata karışmam. Yattığınızdan kalın, çıktığınızda şükredin diyor. Şu hale bakar mısın ya? Sakın, sakın şimdiye kadar mabeyinizdeki, aranızdaki fedakarane uhuvvet kardeşlik ruhu ve samimane muhabbet sarsılmasın. Yani hapishane şartlarında yapılan bu nasihatlar, e şimdi hapishane şartları yok ki nur talebeleri için. Öyleyse dışarıda iman Kur'an hizmetiyle meşgul nur talebeleri bunları mutlaka dikkate alarak kendi aralarındaki kardeşlik ruhunu ve samimi sevgi hissini devam ettirmeleri gerekiyor. Sarsılmamasını sağlamaları lazım. Bir zerre kadar olsa bile bize büyük zarar olur. Çünkü pek az bir sarsıntı Denizli'de işte bazı hocalar gibileri yabanileştirdi. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyemiz iktiza ettiği halde sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle hakiki fedakarlar birbirine karşı küsmeye değil, belki kemal-i mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır. Muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olup tahmin edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize, ileri görüşlülüğünüze havale edip kısa kesiyorum Said Nursi diye gene böyle bir teselli mektubunu Üstad onlara göndermiş. Bir başkası, bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehemmiyetli bir manevi ihtara bilen size şimdilik bir iki vazife-i nuriye var ki bütün kuvvetinizle bu üçüncü medrese-i Yusufiye'de musibetzede bir çare mahpuslar içinde ikilik ve garazkârane tarafgirlik düşmemek için nur dersleriyle çalışmaktır. Yani hapishane, yani insanlar barut fıçısı gibi, azıcık bir kıvılcım bulsa patlayacak barut fıçısı gibi insanlar. Öyleyse hapishane içerisindeki yatan mahkumlar arasında bir ikilik olmaması için nur talebeleri hapishanedeki mahkumlara bol bol Risale okumaya çalışsınlar. Kendi aralarında okusunlar. Onların da istifadesini çalışsınlar. Çünkü ihtilaftan ve garaz ve kin ve inattan istifadeye çalışan perde altında dehşetli müfsitler var, bozguncular var. Fırsat kolluyorlar. Yani ate baruta ateş atmak gibi fırsat bekleyen bozguncular var. Aman dikkat edin.
Madem bu hapis arkadaşlarımız çoğu lüzum olsa vatanına ve milletine ve ahbabına fedakârane ruhunu feda ettiren kahramanlık damarını taşıyorlar. Elbette o civan mertler inadını ve garazını ve adavetin düşmanlık duygularını milletin selameti ve bu hapis istirahati ve perde altında anarşiliğe çabalayan Bolşevizmi, komünizmi aşılayanların ifsatlarından, bozgunculuklarından kurtulmak için hiç menfaati bulunmayan ve bu fırtınalı zamanda zararı çok olan adavetini, düşmanlığını ve inadını feda etmeleri lazımdır. Yoksa bu zamanda baruta ateş atmak gibi hem yüz biçare mahpuslara, hem Nur'un masum talebelerine, hem bu Afyon memleketine ehemmiyetli zahmetlere, sarsıntılara, belki memlekete giren ecnebi komitesi parmakların işmesine bir vesile olur. Madem bizler onların hatırları için kader-i ilahiyle buraya girdik ve bir kısmımız onların saadeti, yani dışarıdaki insanların saadeti ve manevi rahatları için buradan çıkmak istemiyoruz ve istirahatimizi onlar için feda edip her sıkıntıya sabır ve tahammül ediyoruz. Elbette o yeni kardeşlerimiz dahi, yani hapishaneye yeni giren, Risale derslerini daha işitmemiş olan yenileri için yeniler dahi Denizli mahpusları gibi kardeşliğimiz hatırı için Şaban ve Ramazan hürmetine birbirine küsmemek ve kardeş olup barışmak lazım ve elzemdir. Zaten biz ve ben onları Risale-i Nur talebeleri dairesinde biliriz ve dualarımıza girmişler. Ve Subhanallah ve Subhanallah. Yani Üstad Hazretleri'nin bu dersleri sayesindedir ki gerçekten Afyon hapishanenin ağır şartlarında meydana gelen bir isyan hadisesi, yani bomba gibi patlaması gerekirken çok basit olmuş, çabuk da sönmüş zaten. Yani Allah Bediüzzaman ve oradaki nur talebelerinden ebediyen razı olsun. Gerçekten hem Eskişehir, hem Denizli, hem Afyon hapishanelerindeki yatan mahkumların dinle, imanla, Kur'an'la, namazla, niyazla tanışmalarına ve hem dünya hem ahiret hayatlarının kurtulmalarına vesile olmuşlar. Zaten Bediüzzaman ve eserleri ve nur talebeleri Kendileriyle beraber bu vatanda yaşayan dindaşlarını, vatandaşlarını kabrin tek başına hapsinden kurtarmaya çalışıyorlar. Hem de cehennemin ebedi idamından korumaya gayret ediyorlar. Ahiret için çalışıyorlar. Ahiretimiz düzgün olsun istiyorlar. Aynı zamanda dolaylı yoldan bu dünyanın asayişine, emniyetine, huzur ve güvenine ve mutlu bir hayat yaşanmasına hizmet ediyorlar ki gerçekten Risale-i talebelerinin varlığına bu memleketin ekmek gibi, hava gibi, su gibi ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani memlekete hiçbir zarar olmayan nur talebeleri zarar verme ihtimali bulunan insanların dahi imanlarını kuvvetlendirerek zararsız insanlar haline getiriyor. Hırsızlık yapamaz, adam öldüremez, içki içemez, kumar oynayamaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz. Ancak namaz kılar, oruç tutar, varsa zekatını verir, imkan bulursa haccına gider, kuzu gibi insanlar haline getiriyor. Dolayısıyla devlet, emniyet ve kolluk kuvvetleri Risale-i talebelerini başlarına tac etmeliler. Onların sayesinde bu memlekette asayiş ve emniyete büyük yardımları dokunuyor diye onların varlığından memnun olmaları icap eder diyerek bu akşamki dersimizde bu şekilde noktalamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.